Merhaba, ben Nesrin Eroğlu. Tatil için Antalya'nın Kaş ilçesine geldim ve Instagram sayfamda yaptığım paylaşımlardan sonra kaldığım yer hakkında çok fazla soru aldım. Instagram'da tek tek yanıtlamaya çalıştım ancak YouTube kanalımda da bu güzel ev hakkında detaylı bir video çekmek istedim size. Çünkü biliyorum ki son dönemde Kaş oldukça popüler bir tatil noktası oldu ve fiyatları, evi herkes merak ediyor. Kaş Büyükçakıl'da yer alan ve yedi kişinin rahatlıkla konaklayabileceği Villa Burçin'e giriş yaptığınızda bahçede sizi harika bir zeytin ağacı karşılıyor. Önce kısaca bahçeyi göstermek istiyorum size. Muz ağacı var. Üstelik muzlar da çıktı ancak ben maalesef yiyemeyeceğim. Sırf dalından muz yiyebilmek için Ekim sonunu bekleyebilirsiniz tatile gelmek için. Önümüzdeki yıl kesinlikle biraz daha geç bir tarihte tatile geleceğim. Şimdi bahçeye giriş yapalım. Bunlar tamamen doğal kayalar. Ev yapılırken burada olan kayalar bu şekilde bırakılmış. Sonradan yapılmış değil yani. Burada bir mangal var. Biz üç dört gündür mangal yapıyoruz. Burada küçük bir masa var ancak daha büyük masa da var. İsterseniz buraya o masayı da getirebilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre e, opsiyonlu masalar mevcut içeride. Malum Akdeniz iklimi olunca elbette ki bahçede bol bol limon, portakal ve nar ağacı var. Burada limon ağacımız var. Evde limon bittikçe hemen buradan uzanıp kesiyorsunuz taze taze, çok keyifli oluyor. Nar ağacının başı çok doluydu ancak evdeki arkadaşlardan bir tanesinin tatili bitti ve giderken bütün narları beraberinde götürdü. Bakınız çiçek açmak üzere. Umarım ben gitmeden çiçek açar, mis gibi kokusunu alırım. Portakal vardı. Gerçi portakal ağacında bir tane vardı. Ama artık o da yok. Karşıda yine bir limon ağacı var. Tam karşıda kaktüs var. Onun meyvesi güzeldir. Herkes sevmez ama mesela ben severek tüketiyorum. Bu arada henüz şimdilik burada havuz yok. Şu an iki bin yirmi üç yılındayız. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum. Ancak ev sahibi iki bin yirmi dört yazı için bu kısma, şuraya yüzme havuzu yaptıracağını söyledi. Ev bu arada iki katlı. Biraz sonra içeriye de gireceğiz. Burası balkon, üst kat yatak odaları. Bu girişte de zaten yatak odası var. Ee, bu kısma, yani balkondan baktığınızda direkt yüzme havuzunu görebilir halde oturacaksınız. iki bin yirmi dört yazı itibariyle bilginiz olsun. Bu kış sezon bittiğinde duvarlar falan da yapılacak.
Ev hakkındaki bütün detaylı bilgileri nereden ulaşabilirsiniz, nasıl bir fiyatlandırması var, bütün bu bilgileri videonun altındaki açıklamalar kutusuna ekleyeceğim. Oradan öğrenebilirsiniz. Şimdi benim buradan fiyat söylemem etik olmaz arkadaşlar. Lütfen bunu sormayın. Açıklama kutusundaki linki tıklayarak ya da oraya iletişim numarasını yazacağım. O numarayı arayarak sezonluk, günlük ya da bütün bir yıl için ev hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi hadi içeri girelim. Bu arada etrafta tavuk besleyenler de var. Hatta meç tavuk, yani yabani tavuk besleyen bir komşu da var. Güneş batmak üzere. Bu civardaki en güzel gün batımı da Büyük Çakıl plajından izleniyormuş. Haberiniz olsun. Eve girdiğinizde hemen solda bir banyo var. Klozet ve duşakabin var. Şöyle biraz daha detaylı göstermeye çalışayım size. Epey geniş gördüğünüz gibi. Burada bir ayakkabılık ve ayna var sağ tarafta. Banyonun hemen yanında burada çamaşır makinesi var. Orada çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Ve burası da oturma odası. Oturma odasının tam karşısında ise açık bir mutfak var. Arkadaşlar buralar dağınık. Toparlayamadım. Ev çok kalabalıktı, kusura bakmayın. Çatal, kaşık, tabak gibi ihtiyacınız olan ne varsa hepsini evde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ekstra bir şeyler getirmenize gerek yok. Evde beyaz eşya olarak buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, e, fırın, çaydanlık, kettle, ekmek kızartma makinesi. Biz kullanmadık ama meyve sıkacağı makinesi var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Yemek takımları gayet yeterli. Çatal, kaşık gayet yeterli. Oturma grubunun tam karşısında bir tane oda var. Tek kişilik iki tane yatak mevcut bu odada. Bu odada e, gardırop var. Çift kişilik bir gardırop. Gardırobun bu kısmında da yastık, yorgan, pike, havlu gibi şeyleri bulabilirsiniz. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kat çok keyifli. Hemen oraya götüreyim sizi. Gün doğumu ve gün batımı için burası da nefis bir görsel sunuyor. Işığı yakayım daha net görün. Üst kata çıktığınızda hemen sağda yine bir tane tek kişilik bir oda var. Küçük bir oda.
Bu odanın hemen arkasında yine bir tane duşakabinli bir banyo var. Tam karşıda benim odam var. Çift kişilik bir oda burası. Gardolaplar da el yapımıymış bu arada, bilginiz olsun. Bayıldık gardolaplara biz. Biz gayet huzurlu ve keyifli bir tatil yaptık. Konum olarak da oldukça güzeldi. Büyük Çakıl plajına yürüyerek yalnızca üç dakikada ulaşabilirsiniz. Plaj çok yakın. Burada yine çift kişilik bir yatak var. Burası evin ikinci katı. İki katlı bir ev, daha önce belirttiğim gibi. Karşıdaki gardırop da yine ev sahibi tarafından yapılmış. Burada yine bir oturma grubu var. Eğer isterseniz alt katta televizyon var ama bu katta da televizyon mevcut. Burada da televizyon izleyebilirsiniz. Bence hiç gerek yok, hiç ihtiyaç yok. Burada gördüğünüz gibi bir masa var. Eğer derseniz ki ben perdeleri sonuna kadar açacağım, şöyle uzanıp biraz güneşi izleyeceğim, çayımı kahvemi içeceğim ya da meditasyon yapacağım. Bunun için gördüğünüz gibi burada yastıklar var. Burada yine uzanıp manzarayı izleyebileceğiniz güzel bir alan yaratılmış. Camların tamamında bu arada sineklik mevcut. Bakın şimdi şu manzaraya. Çok güzel görünüyor. Plaja inip güneşin batışını çekeceğim. Videonun sonuna biraz eklerim. Gerçekten yürüyerek sadece üç dakika sürüyor plajda olmanız. Kaş merkezi bir kilometre arkadaşlar. İsterseniz yürüyerek gidin, isterseniz bisikletinizle, arabanızla gidin. Biz camları genellikle böyle gece gündüz açık bıraktık. Sivrisinek problemi yaşamadık. Camların tamamında sineklik var. Şimdi tekrar aşağıya inelim ve ben size balkonu göstereyim. Genel olarak ev böyle. Göstermediğim başka bir yer kaldı mı? Benim odayı gösterdim. Burayı da gösterdim. Tamam, hadi aşağı inelim. Şunu mutlaka söylemem lazım. Evin hemen arkasından Likya yolu geçiyor. Hemen arkasından derken öyle üç beş kilometre uzağında zannetmeyin. Çok ciddiyim. Hemen arkasından Likya yolu geçiyor. Villa Burçin'in hemen arkasından başlayan Likya yolunda böyle harika bir manzara size eşlik ediyor. Yol ormanın içinden geçiyor ama yolu bulmakta zorlanmazsınız çünkü kırmızı ve beyaz boyalarla taşlar işaretlenmiş. Şimdi böyle devam edeceğim.
Likya yolu Fethiye'den başlayarak Antalya'ya kadar uzanan ve tarihte Likya olarak adlandırılan Teke Yarımadası'ndaki patikalardan bir kısmının işaretlenip haritalanmasıyla oluşturulmuş muhteşem bir yürüyüş rotası. Şu anda da Likya yolu üzerindeyiz. Limana doğru yürüyoruz. Hatta eğer Google'da Likya yolu liman ağzı etabı diye aratırsanız daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Likya yolu hakkında hepinizin bir bilgisi vardır diye umuyorum. Ee, gerçekten çok önemli bir yürüyüş yolu. Burası da balkon. Arka tarafta gördüğünüz gibi bir oturma grubu var. Burada da bir masa var. Yine sandalyeler. Biz denize giderken ya da spora, yürüyüşe giderken sandalyeleri falan özellikle kapatıyoruz. Ee, kedi falan çıkmasın üstüne diye. Bahçeyi bir de şöyle balkondan göstereyim size. Bu arada biz Likya yoluna gittik. Liman ağzından da denize girdik yolun bitiminde. Çok keyifliydi. Eğer bu evde kalırsanız mutlaka Likya yolu yürüyüşünü gerçekleştirin. Havuz buraya olacakmış işte arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dört itibariyle burada bir yüzme havuzu ve karşısı da taş duvarlarla örülecekmiş. Biz çıkış yaptıktan sonra evde tamirat ve tadilat işlemleri başlayacak. Bu arada her türlü sorunuzla ya da ihtiyacınızla yakinen ilgilenen de bir ev sahibi var, haberiniz olsun. Biz hiçbir problem yaşamadık. Ayrıca etraftaki komşular da, özellikle yan taraftaki, tam şu karşıdaki komşu harika insanlar. E, etraftaki bütün insanlar da çok sıcakkanlı, samimi ve daha da önemlisi çok güvenilir. O yüzden evi size gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Şimdi güneşi batırmak için plaja inelim. Kaş Büyükçakıl'da yer alan Villa Burçin'in fiyatlandırma bilgisine videonun altındaki açıklamalar kutusuna bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca sorularınızı bu videonun altına yorum olarak yazabilir ya da Nesroloji Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Büyükçakıl plajından sevgiler.